Subi Garaj'dan herkese merhaba. iki bin yirmi bir Volkswagen Passat Variant araca başlayacağız. Ee, bu araca komple ses yalıtımı artı Bewith Hifi müzik sistemi yapacağız. Ee, Bewith'in sekiz kanal D S P amfisini koyacağız. Önlerde referans serisi, e, hoparlörlerini takacağız. Arkalar orijinal kalacak. Subwoofer eklemeyeceğiz. Ee, ama isterseniz işlemleri yapmadan önce sistemin performansını bir görelim. Sistemle ilgili birkaç, e, anekdot aktarayım ben. E, araçta sahne yok. Bu ne demek? E, şimdi otomobillerde biz tam ortada oturmadığımız için araca bindiğimiz zaman herkes kendine en yakın hoparlörü dinliyor. Yani şoför koltuğunda oturan da sürekli sol kapıdan gelen sesi dinliyor. Sağda oturan sağı dinliyor. E, vesaire. Ve baslı şarkılarda volümü biraz açınca, e, kapılardan trim sesi geliyor. Benim beş dakikada, e, görebildiğim bunlar. E, işte sesin doğallığıdır, e, gerçeğe yakın olmasıdır vesaire, onlara hiç girmiyorum. İsterseniz bir dinleyelim. Sonra, e, işlem bittikten sonra tekrar aynı şarkıları çalacağız. Farkı görürüz beraber. Buyurun.
Drag me to death like a lit cigarette. Took my last breath like the smoke from my lips. I've lied for you and I liked it too. But my knees are bruised from kneeling to you. I've enough, but you're too hard to quit. We've had our fun, now your sugar makes me sick. Got life for you, and I liked it too, but my makeup's ruined, and now I'm laughing through my tears. I'm crying through my fear. But baby, if I had to choose, the joke's on you. The joke's on you. God knows I tried to be kind, but I just pain. Falling down, wearing a fake smile. The joke's on you.
Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farsi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı üzre müstakim gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem.
Birkaç gün sonra tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.